Evet, herkese merhabalar. Tarotun Kralicesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Evet, canım gönül dostlarım. Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diye umut ediyorum ve öyle de oldu diyorum. Şimdi canım gönül dostlarım, bugün sizler için çok güzel bir açılım hazırladım. Bakalım bakalım her birinizin merak ettiği sorunun cevabını alacağınıza niyet ediyorum. Kolektif enerjime, aklınızdaki kişinin hali ve ahvaline niyet alacağım. Bakalım bakalım aklımdaki kişinin hali ve ahvali nedir? Ne durumdadır? Ayrı, dargın, kırgın, küskün olabilirsin. Şu an iletişim halinde olabilirsin. Belki uzun zamandır bir haber alamıyorsundur, bir bağlantı kopukluğu yaşıyorsundur, merak ediyorsundur. O zaman bu açılım tam sana göre. Hadi bakalım şöyle yaklaş ekran karşısına. İlla ilişki olarak niyet almayabilirsiniz. Bir arkadaşınız olur, akrabanız olur, ne bileyim bir yakınınız olur. Hani istediğiniz, kalbinizden, gönlünüzden geçen, niyet ettiğiniz kişi geçerlidir. Bu bakımda bilginiz olsun. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum ve hemen kartlarımı seçmeye başlıyorum. Şimdi siz de ben kartlarımı seçerken odaklanın, rezone olun. Önce can, sonra canan mottomuz biliyorsunuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde niyet ettiğiniz kişi kimse onun niyetinizi alın lütfen ve buradan sorunuzu sorun bakalım. Aklımdaki kişinin hali ve ahvali nedir? En doğru cevapları Makbuş ablanın kanalı aracılığıyla almaya niyet ediyorum demeniz yeterli. Evet, ama ve lakin bu açılımlarım tabii ki bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar. Lütfen bunu unutmayın. Siz size ait olduğunu düşündüğünüz, evet bu kısımda benim hikayeme, benim senaryoma uyuyor dediğiniz kısımları lütfen sevgili alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendinize ait net cevaplar istiyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından bana yazarak ulaşabilirsiniz ve randevu talebinde bulunabilirsiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Lütfen beğenileri yaparken unutmayın, bizde Theta Healing his yüklemesi var. Beğeni tuşuna basarken, like işaretine basarken aklınızdan, kalbinizden niyet ettiğiniz ne varsa Makbuş ablanın yapmış olduğu Theta Healing his yüklemesine aldım, kabul ettim diyerek lütfen beğeninizi yapın ki siz de bu enerjinin içinde olun. Ayrıca eğer tesadüfen denk geldiyseniz ve tabii ki enerjinizin de benimle uyuştuğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Ve kanalıma yeni gelen herkese de hoş geldiniz diyorum ve teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, sefalar getirdiniz. Hadi bakalım, şimdi hemen kartlarımı açmaya başlıyorum. Bakalım bakalım aklınızdaki kişinin hali ve ahvali ne durumdaymış. Aman da aman, aman da aman. Evet, çok önemli mesajlarla geldi. Şimdi hazırsanız canım gönül dostlarım hemen başlayalım. Şimdi bakın. İlk gelen mesajım <clears throat> tabii ki geçtiğimiz beşli zamandan beri şu an kolektif enerjimde bu arada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Benim açılımlarım zamansız zamana niyetli, izlediğiniz zaman diliminden itibaren geçerlidir. Lütfen bunu unutmayın. Evet canım gönül dostlarım. İlk gelen mesajımız geçtiğimiz beşli zaman dilimi içerisinde, yani geçtiğimiz 5 saat, 5 gün, 5 hafta, 5 ay, 5. ay ya da beşli bir tarihten beri, yani içinde 5 olan bir zaman diliminden beri bakın birbirinizi savurup atmışsınız. Yani savurup atmışsınız derken biriniz bir tarafa, biriniz bir tarafa savrulmuşsunuz. Belki ayrısınız, belki dargınsınız, belki kırgınsınız, belki aranızda bir şehir ya da ülke mesafesi var. Yani sonuç itibariyle burada kolektif enerjimin niyet ettiği kişiyle arasında bir mesafe ve bir uzaklık olduğu mevcut da var. Artı bir de engeller geldi. Şimdi burada aranızda bazı engeller de söz konusu maalesef ki. Hatta ve hatta burada en çok zorlanan da sizsiniz. O kadar böyle kendinizi köşeye sıkışmış hissediyorsunuz ki.
Eliniz kolunuz bağlı, çaresiz kalmışsınız. Yani belki aklınızdaki kişinin işte hali ve ahvaline niyet ettik ya, acaba ne durumda, ne halde, nelerle avunuyor, mutlu mu, mutsuz mu, hayatında biri var mı, yok mu gibi. Hani bu soruların cevabını da belki bulamadığınız için kendinizi o kadar çaresiz ve köşeye sıkışmış hissediyorsunuz ki hani bir çıkış yolu arıyorsunuz ama belki de bulamıyorsunuz ama buldunuz. Şu an Makbuş abladasınız. Bakın. Şimdi aklınızdaki kişinin hemen durumuyla ilgili ilk bilgiyle başlayayım. Bir kere hayatında inanılmaz bir düzensizlik yaşıyor şu anda. Yani hayatı düzensiz. İşte ama arkadaşlık ilişkileri, ama iş hayatı, ama aile ya da akraba çevresiyle ilişkileri sıkıntılı. Bir dargın, bir barışık, işte belki hayatına bir şeyler ya da birilerini almaya çalışıyor ama alamıyor. İşte böyle bir acayip, düzensiz, hani belki uyku düzeni yok, belki sağlığında bir düzen yok, belki iş hayatında bir düzen yok. Yani sonuç itibariyle yine siz kendinize göre, kendi niyet ettiğiniz kişiye göre alıverin buradan. Sonuç itibariyle niyet ettiğiniz kişinin hayatında çok ciddi bir düzensizlik hakim. Şimdi bakın, burada aklınızdaki kişiyle bağlantılı en önemli detay aslında şu anda kendi iç dünyasına ciddi korkular yaşadığı, kendi özgüvenini kaybettiği, güvensizlik ve korkulardan kaynaklı da onun da aynı şekilde elinin kolunun bağlı olduğunu söyleyebilirim. Aranızda eğer ki engeller var ise, ki ben burada hep söylerim görünen ve görünmeyen engeller diye. Şimdi görünen engeller sosyal medyadan engellemiştir, telefonunuzu engellemiştir, silmiştir gibi gibi gibi. Ya da görünmeyen engeller, işte ailesi sizi onaylamıyordur, efendim hayatında biri vardır ya da sizin hayatınızda başka biri vardır gibi gibi gibi, yine kendinize göre alın. Ama burada şu an o engellerden kaynaklı gerçekten ruh hali ve ruh sağlığının sıkıntılı olduğu ve bununla da ilgili zaten etrafındaki insanlarla sorun yaşıyor. Etrafını bir de bu sizinle bağlantılı engellerden kaynaklı da sorunları var. En çok da burada ona yapılan konuşmalar, davranışlar, söylemler artık gerçekten ciddi anlamda kendisini sıkıntılı bir durumda hissettiğini ve sanki enerjisi bitmiş, böyle tepe taklak olmuş, Özellikle elimi ne yazsam başaramıyorum. Yani istediğim gibi bir zafer kazanmak istiyorum ama o zafere doğru ilerleyemiyorum dediği bir durumda. Yani bu zafer nedir? Maddiyatla ilgili olur, etrafındaki insanlarla arasını düzeltmek olur ya da kendi ruh sağlığı ya da sizinle olan ilişkisinde bir şeyleri netleştirebilmek adına en azından hani belki barışmak, belki görüşmek gibi düşünebiliriz burada. Bir çıkış yolu arasa da bunu bulamayan ve gerçekten kendini tepetaklak düşmüş hisseden zorlu bir sürecin içerisinde görüyorum kendisini. Ama ve lakin bakın burada zaten biz her zaman ne deriz? Aşk geldiği zaman akan sular durur deriz. Bakın şimdi burada sizin aranızda şimdi aşk kartı her zaman hem sizde hem de karşı tarafta olan duygu birikimidir zaten. Burada bitmeyen bir aşk var. Yani aslında en çok da burada ne size gelebilen ne de sizden giden bir kişiyi söylüyor ki, kaldı ki sizde de durum aynı. Siz de ne gidebiliyorsunuz ne kalabiliyorsunuz. Bu yüzden dolayı da bu durum artık hani her iki taraf içinde gerçekten sıkıntı verecek duruma gelmiş. Neden? Çünkü bakın aklınızdaki kişi artık diyor ki ben diyor sıkıldım, yoruldum, sürekli bu konuyla ilgili kendime olan güvenimi de kaybetmeye başladım. Yani korkularım var içimde, bazı sorumluluklardan kaçıyorum. Evet gelmek istiyorum ama senin bana yaptığın baskılardan kaynaklı. Çünkü bak burada diyor ki ben seni karşıma alıp bu konuyla ilgili ciddi bir konuşma yapmak istiyorum. Ama bu konuşmayı yapabilmek adına da şimdi burada üçüncü kişi ya da kişiler ya da bağımlılıklarla ilgili bakın ben yine parantez içinde söyleyeyim burada sürekli takipçilerim iyi bilir. İlla hani üçüncü kişi ya da kişiler deyince tabii ki bir erkek ya da bir kadın olabilir hayatında ama bu bağımlılıklarıdır, asla bırakmak istemediği, vazgeçemediği, sizinle diğer neyse arasında kaldığı konularla ilgili artık bir netleşmek istediğini, çünkü artık düşüncelerinde bir değişkenlik var. Şu an ruh halinde gerçekten bu değişkenliği çok net bir şekilde yaşıyor ve bununla da ilgili bir şekilde şu engeller olduğu için çıkış yolu bulamıyor ama sizin karşınıza gelip bir konuşma isteği ruh hali içerisinde. Bakalım diğer kartlarımız ne diyor?
Şimdi arkadaşlar şu an ruh halinde tamamen bir sabırsızlık hakim ve şu an heyecan verici bazı fırsat haberleri üzerinde yoğunlaşmış. Buradaki heyecan verici fırsat haberleri de maddi ve manevi anlamda, hemen aklınıza fesatlık getirmeyin burada. Buradaki beklediği haberler ki ilk başta da söylemiştim, bazı şeyleri aşmak istiyor, sıkıntıları aşmak istiyor. Bu sıkıntıları aşabilmek adına da şu anda çok istekli, çok aslında iyimser ve olumlu da düşündüğü bazı şeyler var. Ve bununla ilgili de bakın burada özellikle aklınızdaki kişiyle ilgili hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Bir şeyler sandığınız gibi değil. Bakın son zamanlarda en çok gelen mesaj bu. Kolektif enerjimdeki aklınızdaki kişiyle ilgili. Belki siz onu sosyal medyada, belki de arkadaşlarından sağdan soldan takip edip duyduğunuz kadarıyla işte çok iyi, hoş, mutlu, işte keyifli, eğleniyor gibi gibi düşünseniz de burada bana gösterilen aslında bir şeylerin düşündüğünüz gibi olmadığını, aslında gerçekten bir şeyleri artık boş verdiğini, biraz böyle hani <clears throat> sizin öyle sanmanızı sağladığını da düşünebiliriz burada. Ama hala sizden etkilenen, hala ruh halinde size olan o tutkusunun, özleminin ve o sizden aldığı etkilenme ve büyülenme enerjisini kaybetmemiş bir aklınızdaki kişinin ruh hali mevcut da var. Bakın şimdi şu kartımda bir kutlama, başarı ve zaferdir ve buradan da gelen mesaj zaferdir. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişinin gerçekten bir zafer kazanmak istediğini, şu an tamamen ruh halinde ve yapmak istediklerinde bir başarı kazanmak, bir zafer kazanmak, hatta belki iş yerinde bir terfi almak, bir ödül almak ya da ödüllendirilmekle bağlantılı bazı hırslar geliştirdiğini görüyorum. Ve bu sizinle olan ilişkisinde de artık o kadar bir şeylere hırslanmış ki ve burada artık benim için başarı kaçınılmaz diyen bir aklınızdaki kişi mevcut da var. Ayrıca şu anki ruh halinde an enerjisiyle bir değişim ve dönüşüm enerjisi içerisinde olan bir aklınızdaki kişiyi de görüyorum. Şimdi burada değişim ve dönüşüm aslında şöyle söyleyeyim.
Eskiden inandığı, hatta sizinle bu inandığı uğruna, inandığı şeyler uğruna sizinle belki tartıştığı, mücadele ettiği günleri bile belki de ziyan sayan, yani burada sizin haklı olduğunuzu gören ve eski inanç sistemini, eski sizinle ilgili mücadele ettiği, savunduğu şeyleri değişip dönüştürme ruh hali enerjisi içerisinde. Aynı zamanda bu aralar bakın sürekli maddi ve manevi anlamda bolluk, bereket enerjisi ruh halinde ve en çok da artık çok tepetaklak giden işleri olabilir, ilişkileri olabilir. Şimdi hep diyorum ya, siz kendinize göre alın buradan arkadaşlar. Aklınızda, kalbinizde niyet ettiğiniz kişiyle aranızdaki hikaye, senaryoya göre alın dediğim bu. Yani burada niyet ettiğiniz kişinin gerçekten güzel bir döneme gidebilmek ya da güzel bir sürece geçebilmek adına maddi, manevi her halükarda başarı kazanmak ve destek bekleyen bir ruh hali enerjisinde. Yani ben başarı kazanmak istiyorum. İlişkimizde de bu başarıyı yansıtmak istiyorum. Kayıplarımı telafi etmek istiyorum. Ama burada senin desteğine de ihtiyacım var diyor. Ya da etrafından destek beklese de istese de bu desteği göremeyen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi burada cesaretle adım attığı kişiler ya da olaylar mevcut da var. İşte gözü pek cesur ataklar halinde, o cesaretle de işte yeni yatırım yapıyordur, yer değiştiriyordur, şehir değiştiriyordur. Ne bileyim işte belki bir devlet kapısı ya da mahkemeyle bağlantılı başvurularda bulunuyordur gibi gibi gibi. Hani ondan belki de beklemeyeceğiniz hareketler ve tavırlar, böyle bir atak enerjisi içerisinde. Ama burada bakın yine söylüyorum, yine söylüyorum, aklınızdaki kişinin ruh halinde öyle bir harekete geçme enerjisi var ki hali ve ahvalinde bu, hani çünkü çok tepetaklak olmuş. Çok duygusal anlamda tepetaklak olmuş, maddi anlamında tepetaklak olmuş, etrafındaki insanlarla bağlantılı tepetaklak olmuş. Yani burada bunların içinden böyle resmen çıkmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi burada en çok da sizin sadakatiniz, En çok da sizin burada hani gerçekten bu ilişkiye ya da burada niyet ettiğiniz kişiye kendinizi adayarak, fedakarca onu koruyarak, hatta zaman zaman belki de endişelerle onu sahiplenmeniz onun için çok kıymetliymiş ve şu anda böyle boşlukta, hani böyle uzayda gezen, böyle boşlukta gezen gezegenler gibi belki de yolunu yönünü bulamıyor. Ve burada o ayrıntılarda çok takılı kalmış bir ruh hali var. Sizde yaşadığı bu enerjiyi belki de şu anda hiç kimse de bulamadığı için de hatta öyle bir zamanlama bekliyor ki sizin gerçekten onun hayatında çok önemli bir yer kapladığınızı, belki onun bir koruyucu meleği olduğunuzu bile düşünen ruh hali enerjisi içerisinde ve doğru zamanı bekleyen bir aklınızdaki kişi var burada. Evet arkadaşlar, bu ara hali ve ahvalinde kısmet, bolluk, bereket ve hızlı bir değişim enerjisiyle beraber özellikle maddi kazançlarına odaklanmış, çözemediği problemler ve zorlayıcı sorunlar ve bir karmaşa ve bir kaosun içerisinde görünüyor ve bu karmaşa ve kaostan da kaçmaya çalıştığını ama kaçamadığı için de mecburen mücadele eden ve bu mücadelede de direnç gösteren bir aklınızdaki kişi var. Ve burada arkadaşlar ruh halinde bir iyi bir kötü. İşte bir gün güzel enerjideyse bir gün negatife çok kötü enerjinin içerisinde, ama burada o dengesiz ruh hali ki ilk etapta da bunu söylemiştim, düzensiz bir hayat enerjisinde, düzensiz ilişkiler içerisinde. Bu yüzden dolayı da şu an en büyük arzusu böyle ilişkisinde ve sizinle daha dengeye gelebilmek. Çünkü bunun artık o kadar net farkına varmış ki, bakın belki biz bir mola verdik. Şu an seninle bağlantımızda bir mola var. Belki dinlenme ihtiyacı içindeydik. Sen de ben de. Evet, bu ilişkiniz aklınızdaki kişiyi de yormuş. Ama bu yorgunluk şu an hani o molayı verdi ya, bu yorgunluğun aslında belki de kendi tutarsızlıklarından kaynaklandığının da farkında. Çünkü burada arkadaşlar siz onun hayatında öyle derinlerde iz bırakmışsınız ki Evet diyor, ben diyor yorgundum diyor, yorulduğumu düşündüm, bir mola verdik ama sen bende öyle derin iz bıraktın ki şu anki ruh halimde senden uzak kaldığım süreçte ciddi olaylar, durumlar ve sıkıntılar içerisinde kaldım ve ben artık net olarak kararımı da verdim enerjisinde ki kendi kafasına yaptığı bir mahkeme var. Aynı zamanda da eğer ki gerçekten reel anlamda bir mahkeme ya da devlet kapısı bağlantılı işleri varsa da burada bunlarla mücadele eden bir ruh hali içerisinde ama öyle bir enerjideki arkadaşlar gerçeklerin ortaya çıktığında kendisiyle yüzleşen, bakın az önce de söylediğim gibi hani yorulduğunu düşünse de aslında sizin onun için ne kadar kıymetli ve değerli olduğunuzu anlayan ve burada yaşadığı olayları, sizinle olan ilişkisini tamamen tarafsız bir gözle değerlendiren ruh hali enerjisinde. Bakalım diğer konuşturma kartlarımız ne diyor? Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi diyor ki ruh halinden size gelen mesajlar. Evet, şu anda ego duvarlarım vardı sana karşı ve bu ego duvarlarımı yıkmaya çalışıyorum. Evet, senin beni aramanı beklediğini biliyorum ama aynı zamanda ben de senden bir şey bekliyorum. Çünkü aradan çok zaman geçti. Ben de bir hareket enerjisi bekliyorum senden yana derken şu süreçte çok ciddi anlamda ruh halimde hayal kırıklıkları yaşadım, olumsuzluklar yaşadım. Seninle hayal ettiğim şeyleri de başaramadım, İstediğim noktaya getiremedim. Zaten burada emir kipiyle konuşuyor gördüğünüz gibi, benim olacaksın. Yani şu anki ruh hali ve ahvalinde benim olacaksın. Yani ya benimle olacaksın ya da hiç kimseyle olmayacaksın. Enerjisinde evet tekrara düşebiliriz ama bu tekrarımızda sürekli aynı konuların içerisinde kalıyoruz ve sürekli bu aynı konulardan bağlantılı da tartışmalar ve kırgınlıklar yaşıyoruz diyor. Ama her ne olursa olsun ben seni unutamıyorum diyen, bak ben seni unutamıyorum diyen aklındaki kişinin ruh hali var ve bakın işte hali ve ahvalinde aklınızdaki kişiden gelen mesaj size bir hediye, bir sürpriz, bir güzellik mevcutta var ve sen bana verilmiş aslında en güzel hediyesin diyen bir aklınızdaki kişi.
Evet, aklımdaki kişinin hali ve ahvali bu şekilde. Tabii ki biz ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi açılımımızı mühürlüyoruz. Bakalım bakalım mühürleme kartımız, bugünkü mesajımız sevgili çok kıymetli astrolog, çok seviyorum, çok kıymetli, çok değerli bir insan. Sevgili Mine Ölmez'in kartlarından seçiyoruz biliyorsunuz. Ona da buradan sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Şöyle bir hemen kartımızı seçiyoruz. Ya arkadaşlar bakar mısınız? Bakın tüm mesajlarımıza o kadar güzel bir mühürleme kartı geldi ki, bir de 5 numaralı kart. 5'i de çok severim rakam olarak. Arkadaşlar koşulsuz gerçek aşk. Bakın, aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın diyen bir mühürleme kartımız var. Evet arkadaşlar, o zaman yorumlara geçiyoruz. Aklımdaki kişinin hali ve ahvaline bu açılıma şu mühürlemeyi, şu işareti bırakıyoruz. Aşka yüreğini aç diyoruz. Evet arkadaşlar, bu açılımımızın mühürlemesi budur. Aşka yüreğini aç. Evet, bugünlük de benden bu kadar. İyi ki benimlesiniz. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.